Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın başarılı oyuncusu Mert Ramazan Demir kamera arkası set ekibinde çalışan arkadaşına doğum günü sürprizi yaptı. İşte o görüntüleri sıcak sıcağına sizlere aktarıyorum. Sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz arkadaşlar. Yorumlarınızı ve sorularınızı okuyup yanıtlayacağım arkadaşlar. Muhteşem paylaşımlarımız gelecek. Kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden ilk siz haberdar olacaksınız. Zaten bizi takipte kalanlar tüm gelişmelerden sizler haberdar olacaksınız. Kendinize iyi bakın. Bizi takipte kalmayı sakın ve sakın unutmayın.